Cyberpunk'ın devam oyunu için D J Projekt tarafından yeni iş ilanları açıldığı tespit edildi. Bu iş ilanları aynı zamanda şirketin oyun üzerindeki vizyonu ve oyunun sahip olacağı özellikleri hakkında yeni detaylar içeriyor. Phantom Liberty D L C'si ile birlikte paket edilen ilk oyunun rafa kalkmasının ardından Polonyalı geliştirici yeni oyunları için gaza basmış gibi görünüyor. Gelin yeni iş ilanları ve detayları birlikte göz atalım. Yakın zamanda tespit edildiği üzere Orion Kod adıyla geliştirilen Cyberpunk oyunu için yeni detaylar ortaya çıktı. Oyun için A B D ve Kanada'da açtığı iş ilanları aranan geliştiricilerin özellikleriyle birlikte oyundan ne bekleyeceğimize dair bilgiler içeriyor. Bildiğiniz gibi Orion Austin stüdyosundan an itibariyle geliştirme aşamasında, hatta geçen ay yapılan iddialı açıklamada ilk oyunun yalnızca bir ısınma turu olduğunu ve ikincisinin çok daha iyi olacağı stüdyonun anlatı direktörü tarafından belirtilmişti. Açılan iş ilanları kısaca toplayacak olursak ara sahneler ve film kesitleri duygusal ve aksiyon dolu olacak. Cyberpunk'taki zanaatkarlık mekaniği devam oyununda da bulunacak. Açık dünya etkinlikleri daha fazla olacak. Şirket bu kısma daha çok odaklanacak. İlanda nefes kesici dünyalar yaratmaktan bahsedildiği için oyunun birden fazla haritası olacağı tahmin ediliyor. Henüz elimizde buradan fazla detay olmasa da buradan bir şeyler çıkarabilmek mümkün. Diyalog ve oynanışın birbirine yedirilmesi konusunda büyük özen göstermişti. Öyle ki oyunda diyaloglar sırasında karakterimizi kontrol edebiliyor, etrafta dolaşıp gelerek konuşmaya kaldığımız yerden devam edebiliyorduk. Görünen o ki bu sinematik ve oynanış arasında incelen çizgi yeni Cyberpunk oyununda da karşımıza çıkmaya devam edecek. Devam oyununun henüz hangi zaman diliminde geçeceği, hikayeyi sürdürüp sürdürmeyeceği bilinmiyor. Polonyalı stüdyo Cyberpunk iki nokta sıfır ile birlikte çalkantılı başlayan oyunu oyunculardan kabul gören bir yapım haline getirdikten sonra tüm odağı Witcher dört ve Orion'a ayırdı. Bu nedenle çalışmaların hızlandığı ve önümüzdeki dönemlerde de daha çok detayı göreceğimizi söyleyebilirim. Peki sizler Cyberpunk devam oyunu hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşünüzü benimle paylaşmayı ve bana destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.